Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün e, Vestel Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş'nin üçüncü çeyrek hızlı bilanço analizine bakacağız. E, geçtiğimiz seneye göre satışlarında ciddi bir artış var e, Vestel'in. E, daha sonrasında brüt kâra baktığımızda üç milyondan üç milyon dokuz yüz seksen milyona bir milyonluk bir artış görebiliyorsunuz burada. Esas faaliyet karında bir düşüş var. E, FAVÖK'te artış var. Net dönem karı baktığınızda geçmiş seneye göre e, sekiz kata yakın. Ya bu inanılmaz bir rakam gerçekten. Yani geçtiğimiz sene yüz kırk sekiz milyon kar varken bu dönemde şu anda dokuz yüz yetmiş iki milyon. Ve, ve bu çeyrekteki karı da üç yüz yetmiş iki milyon seviyesinde. Dönem varlıklara baktığınızda arttığını ve duran varlıklara baktığınızda arttığını görüyorsunuz. E, finansal borçlarda bir artış var tabii burada. E, ve net borçta da bir artış var. Gerçekten e, yüksek bir borç, yani altı milyar liralık bir borcu var Vestel'in. E, Vestel'in en zor e, kısmı herhalde bu olabilir. Yani bu borçları kapatmak kolay olmayacak. Öz kaynaklarda bir artış olmuş. Şöyle baktığınızda şu anda F K'sı altı sıfır iki. Bu kar ile beraber e, onun etkisiyle. Öz sermaye karlılığı şu anda artış eğiliminde. E, fakat yani karlılık ve büyüme anlamı iyi olsa da borçluluk anlamında sıkıntılı. Tabii Vestel beyaz eşya e, verdiği temettülerle fonluyor Vestel'i. Son on çeyreğe şöyle bir bakmak istersek de e, iki bin on dokuzun üçüncü çeyreğinde kötü bir zararı var. iki yüz yetmiş dört milyonluk. Daha sonrasında bir toparlamayla e, ve yükselişi sürdürmeye devam ediyor. Tabii e, dolar kuru vesaire, dolar kuru vesaire tabii ihracatı arttırdığı için e, bu şirketlere olumlu yansıyabiliyor. Şu anda da bu çeyrekte de üç yüz yetmiş iki milyon karı var. Satışları gördüğünüz gibi aslında önemli olan o e, artış olduğunu görüyorsunuz. Biraz da dönemsel ilerlemiş, hatta iki bin yirminin dokuzuncu ayıyla e, iki bin on dokuzun dokuzuncu ayına baktığınızda iyi bir artış var aslında burada. E, tabii temettü de verse e, çok iyi olur yatırımcıları için Vestel'in. Ama şu anda e, hali hazırda bir temettü beklentisi yok. E, umuyoruz ki yatırımcılarına kazanç sağlar. E, sizlere de bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın, borsayla kalın.